Herkese selamlar. 2023 yılına artık sayılı günler kaldı. Ve 2022 yılında Valorant'ta birçok yenilik, birçok güncelleme gördük. Yeni ajanlar, yeni koleksiyonlar, yeni arayüz, yeni harita, bazı yenilikleri çok beğendik. Bazılarına çok öfkelendik. Ama öyle ya da böyle bir yılın daha sonuna geldik. Peki 2023 yılında Valorant'ta neler olacak? Özellikle Ocak ayında büyük bir güncelleme var. Ocak ayındaki güncelleme hakkında birçok detaylı video yapmıştım. İzlemek isteyenler için kartlar kısmına o videoyu bırakıyorum. Bu videoda genel olarak Valorant'ta 2023 yılında olabilme ihtimali yüksek olan güncellemeler ve içeriklerden bahsedeceğim. Bunlar tamamen benim tahminlerim. Fakat biliyorsunuzdur benim söylediklerim genelde Valorant'ta olur. Videoya başlamadan önce yeni yılın şerefine 3 kişi 2850 VP çekilişimiz hala devam ediyor. Çekilişin bitmesine son 2 gün kaldı. Katılmak isteyenler için açıklama ve yorum kısmına link bırakıyorum. Hazırsanız başlayalım. 1. VP fiyatları. Bu haberi üzülerek söylüyorum fakat ben 2023 yılında Valorant VP fiyatlarına bir zam daha yapılacağını düşünüyorum. Umarım yapılmaz. Umarım bu tahminim yanlış çıkar fakat bir zam daha gelirse de şaşırır mıyız? Şaşırmayız. Aynı zamanda gelecek olan zammın birden geleceğini düşünüyorum. Yani zamdan bir ay önce VP fiyatlarına zam geliyor gibi bir haber olmaz. Ya birden gelir ya da takribi bir hafta önceden duyurulur, daha sonra zam getirirler. Umarım bu tahminim doğru çıkmaz. 2. Ejder Ateşi ve Oni ikinci versiyon koleksiyonları. 2022 yılında bazı koleksiyonların ikinci versiyonlarını gördük. Özellikle Yağmacı ve İyon setinin ikinci versiyonları oldukça beğenildi. 2022 yılında Ejder Ateşi ve Oni koleksiyonları için birçok hayran tasarımı gördük ve hepsi birbirinden güzeldi. Oyuncular özellikle 2022 yılında Ejder Ateşi için ikinci versiyon gelmesini istedi. Fakat Valorant ekibinden böyle bir girişim olmadı. 2023 yılında büyük ihtimal bu iki büyük koleksiyonun ikinci versiyonlarını göreceğiz. İki koleksiyon olmasa da mutlaka bir tanesi tasarlanacaktır. Özellikle Oni, Vandal'da nasıl duracak çok merak ediyorum. Bekleyip göreceğiz. 3. Yeni düellocu ajan. Tabii ki de 2023 yılında oyuna yeni bir düellocu ajan gelecektir. Bu tahmin edilebilir bir şey. Fakat klasik bir düellocu yerine Jett ya da Reyna gibi ses getirecek ve büyük bir ilgi odağı oluşturacak yeni bir düellocu ajanın gelmesini bekliyorum. Sınıfı düellocu olmasa da yeni ve en son çıkan ajan Harbor hiç beğenilmedi. Valorant ekibi de bunun farkında. Oyuncular artık yeni bir düellocu ajan istemeye başladı. 2023 yılında mutlaka bir düellocu ajan oyuna eklenecektir. Fakat az önce de dediğim gibi Jett ve Reyna gibi oyuncuların ilgisini çekebilecek bir düellocu tasarlanacağını düşünüyorum. 4. Silah mağazası.
Eminim Valorant ekibinin vitrin ve teklifler kısmı için bir planı vardır. Yani artık bu şekilde olmayacağını onlar da biliyordur. Umarım. Biliyordur herhalde, değil mi? Oyuna her geçen gün yeni bir koleksiyon ekleniyor ve istediğimiz skinlerin teklifler kısmına gelmesi de bu süreyi uzatıyor. 3 ay skin bekleyenler var. Eziyet oldu bu durum artık. Alt tarafı bir silah alacağız ya. 2023'te de belki şey yapabilirler mesela. Yine aynı şu anki gibi bir teklif sistemi ama 4 kutucuk değil de 8 kutucuk gibi yapabilirler. Yani her gün mağazada 4 değil 8 silah olacak. Ben şahsen bunu da istemem. Ya tamam, ilk zamanlarda bunun bir havası vardı. Vay be diyorduk, adamlar resmen sen benim oyunumda istediğin zaman skin alamazsın. Senin paran her zaman burada geçmez. Bekleyeceksin diyordu sanki. Öyle düşünüyorduk. Şaşırtıcı bir şeydi yani. Paran var, hazır. Yağmacı vandal almak istiyorsun. Oyun diyor ki öyle bir şey yok. Bekleyeceksin. O zamanlar bir yandan can sıkıcıydı. Ama bir yandan da havalıydı yani. Fakat şu anda havasını civasını geçtim. Saçmalık yani. O zaman oyunda çok fazla silah skini olmadığı için en fazla 3-4 hafta bekliyorduk. Şimdi oyunda bir sürü silah skini var. Ya aslında silah teklifleri konusu gibi Valorant'ta sürekli tartışılan birçok konu var aslında. Harita seçimi ve mola gibi oyuncuların bir kısmının sürekli istedikleri şeyler var. Harita seçimi için ne olur bilmiyorum. Ama mola mesela gelip gelmemesini geçtim. Valorant'ın ilk çıkışında bile olması gereken bir şeydi yani. Mola derken de bunu bazen 5-10 dakika zannedenler var. Öyle değil. Aynı CSGO'daki gibi işte. Mola gelmeli, mola. 2023 yılı için benim ilk aklıma gelenler bunlar. Ya konuştukça aslında birçok şey çıkıyor. Harita seçimi, mola, ajanların dengesi, haritaların içerikleri, turnuva sistemi, klan sistemi, oyun içindeki saçma sapan bug'lar, hileciler, optimizasyon sorunları, güncelleme bir kenara, eksikler ve oyun içi sorunları için bile ayrı bir video yapabiliriz mesela. Toparlamak gerekirse aslında Valorant ekibi çok net bir ekip. Yani oyuncuların geri dönüşlerine kesinlikle kulak veriyorlardır. Fakat kendi görüş ve kararlarından asla taviz vermediklerine eminim. Jett'e nerf geldiğinde büyük bir tepki alacaklarını gayet iyi biliyorlardı. Ama onlara göre oyun dengesini sağlamak için Jett'e nerf gelmesi gerekliydi. Ve tepki alacaklarını bile bile Jett'i nerflediler. Chamber da aynı şekilde. Haritalara gelelim mesela. Split genel olarak sevilen bir haritaydı. Split için geçici süreliğine de kaldırılma kararı alınsa da tepki alacaklarını biliyorlardı. Fakat tepki alacağız diye aman buna dokunmayalım demiyorlar. Ya da tutan bir içerik varsa aman değeri bozulmasın, aman tepki almayalım, linçlenmeyelim diye içeriklerini aynı olduğu gibi sürdürmüyorlar. Biliyoruz bunu yapanlar var çünkü. Bazı oyun sahipleri ya da geliştiriciler artık ne derseniz tutan bir şeye bir oyun içi içeriği güncelleme gerekse dahi bunun talebini, heyecanını ve ilgisini bozmamak adına hiçbir güncelleme getirmezler. Riske girmezler, tepkilerden çekinirler, para ve ilgi kaybetmekten korkarlar. Fakat Riot ve Valorant ekibinin asla böyle bir kaygısı yok. Peki bu kötü bir şey mi? Bana göre değil. Özellikle Online oyun dünyasında aksine bu şekilde kendinizi daha fazla geliştirip marka olma yolunda da adınızın daha kreatif anılmasına da sebep olmuş olursunuz. Bakalım 2023 yılında Valorant'ta ne gibi değişiklikler olacak? Nerelerde sevineceğiz? Nerelerde şok olacağız? Nerelerde küfür edeceğiz? Merakla bekliyorum. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Sizce 2023 yılında Valorant'ta ne gibi değişiklikler olacak? Son olarak 2850 VP çekilişimiz hala devam ediyor. Katılmak için son 2 gün kaldı. Katılmak isteyenler için açıklama ve yorum kısmına link bıraktım. Discord'da da sürekli hatırlatıyoruz zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.